Merhaba arkadaşlar, ben Zarif'te arkadaşlar bir konudan bahsedeceğim. Ee, bugün bahsedeceğim konu neden kanaldaki çoğu videoyu sildim. Zaten bu tek bir maç olacak. Tek bir maç şeklinde bu konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar, kanaldaki çoğu videoyu silmemin iki sebebi var. Ee, bu arada bu Reis de çok güzel oynuyor. Ama kestim. Çok kısa oldu ya. Bir tane deste girip anlatayım. Arkadaşlar şimdi e, ben e, de, yani artık bilgisayardan video yüklemeye devam edeceğim. Artık bilgisayardan yani YouTube'a video atıyorum. Şeyden falan yüklemiyorum YouTube'a video kesinlikle. E, mobil platformlarda. O sebeple arkadaşlar artık e, bazı videoların gereksiz olduğunu düşündüm ve kalan canlı yayınlar falan filan çok kötüydü. Çok boşu boşuna yer kaplıyordu. Ve ben de bu sebeple arkadaşlar şey yaptım. Ee, yani şey yaptım arkadaşlar. Ben de bu sebeple kanaldaki videoları sildim. Abi,